Çıktı mı görüntün çıkacak mı?
Yok.
Kayıt için.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Görüyorsunuz her zamanki gibi. Bak bu oyunun adı Robie Bob arkadaşlar. Oyun çok güzel gerçekten de. Yani. Bak ay. O ne? Aa, hırsızım bir şey diyor. Ne diyor? Oh diyor, sanırım burada yalnız başıma değilim diyor. Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Güvenlik görevlisine yakalanmayalım şimdi. Tamam, arkasından geçelim şöyle. Tamamdır. Oo, koşma bandı mı? Koşuyorum koşuyorum mu? Ha, bu arada bu yaz mevsimi herhalde. Bakın çünkü her yerde bir şey. Aletler var. Allah! Hayır, güvenlik görevlisi sesi duydu. Kaçmalıyız. Kaçtık. Au. Au, ne yapacağız? Hayır, nine bizi gördü. Oh. He, hırsızımızda bir tane zehirli donat varmış, onu kullanabilirmişiz. Kullandık. Evet. Tamam, aldık şimdi. Aa, ninenin tuvaleti geldi. Koş nine, biz de o sırada kaçarız. <laughs> Şimdi abi animasyon çıktı. Bakalım neymiş. Hayır. Polis gördü bizi. Bak alarm sesi de duyuluyor. Kaçıyoruz şu an. Çalıya girdik. Ama bir don. Hayır, güvenlik görevlisi bakıyor. Aa, bizim hırsız bir şeyler yapıyor. Ama ne yaptıklarını anlayamadım ki. Allah. Hayır. Bu ki? Guard bizi tutukladı. Au. Hey, yanımız. Hayır. Oh diyor, arkadaşımın doğum günü mahvettin diyor. Senin hesabını ödeyeceğim diyor. Kalonian ailesinin o. My name is Robie Bob. Adımızı söylüyoruz. Tamam, anladık söylediklerini. Au, burada da güvenlik görevlisi var gene ya.
Ayol güvenlik görevlisine dikkat etmek gerekecek. Şöyle geçelim koşarak. Tamam. Bunu alıyoruz. Aa, bir hazine. Balık. Pis kokmuş balık. Ya böyle balık hiç görmedim. Ondan sonra da ben böyle bir balık hiç yemem ha. Bilirsiniz genelde balığı yiyen çocuklar akıllı olur. Arkadaşlar oyunun devamını istiyorsanız devamını çekebilirim isterseniz. Onun için kanala beğenmeniz gerekiyor ve burası da bizim haritamız. Evet. Bizim haritamız var şu an.
Chocobarima. Boogie Wowsy.
Aa, burada bir nine var. Yaşlı bir nine. Tamam. Hadi geçelim. Tamam, dikkatli olalım. Dikkatli olalım bence de. Aa, şefin pantolonunu çaldı. Yes. Şunu alır mıyız? Tamam, aldık. Takılarımızı fullledik. Kaçalım şimdi. Aa, şef sesi duyduk. Kaçmalıyız yoksa şef bizi görür.
Chocobarima.
Oklavayla şef bizi dövecek. Tamam, dövmedi. Ayol gerçekten oklavayla mı döverdi bizi acaba? Neyse. Hadi oyun şimdi devam ediyoruz. Sıradaki bölümümüze geçtik. Ha? Ne oldu? Ha, reklammış. Hem geçelim reklama. Bu arada oyun çok güzel arkadaşlar. Devamını isterseniz kanala beğeni atın bakalım. Hadi. Tamam. Şey geçelim. Geçtik. Evet, sıradaki bölümümüze geçtik. Sanırım bir otel soyacağız.
Boogie Wowsy.
Hayır, otel soymayacağız. Aa?
Bob Burrito.
Olamaz. Bir köpek, kaçalım. Kaçın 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 kaçın. Koşuyor ben. Hayır.
Snackaroo.
Aa, dolandı. Hayır ama buraya da gelebiliyormuş. Kaçtık.
Boogie Wowsy.
O diyor kapının kilidi açıldı diyor. Tamam. Geçelim. Şunu da alırsak, şunu da alırsak.
Tamam gidelim. Çok lezzetliymiş diyor. Hiç. Hayır. Allah kaçsın şef. Hiçbir şey yok ki şef. Sen git yemeklerini pişir. Hadi kaçalım. Ayol yanlışlıkla teyzeye yakalandım ya. Olacak sırası mıydı? Hadi diğer bölümümüze geçiyoruz. Bunun ne? Bir dükkan soyacağız galiba arkadaşlar. Aa. Ne yapacağız ki bu bölümde? Hem şunu getirelim, ne olacak? Ne olacak ki onu şey yapınca? Aa, kapı açıldı. Yes. Harika. Yine bir zayıf güvenlik görevlisi, konuşamadım. Şunu itekleyelim. Tamam, itekledik. Şimdi geçelim bakalım. En azından tek kişi varmış evde yani. Çok kolay. Kaçtık patron. Evet, 3 yıldız oldu. Sıradaki bölümümüze geçtik yine. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada kanalı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten yorumlarınızı tek tek okumaya çalışacağım. Şunu geçelim. Geç. Tamam. Bu arada oyun reklamlıymış. Arkadaşlar. Yine her zaman gibi reklamlı bir oyun. Tıkladık. Ne oldu? Aa. Tamam ya. Şu reklam oyun nereye oynuyor? Aa, birisi ne ya? Hi Troy, benim adım Casey. Ha tamam, bir şeyler satıyormuş yine. Sıradaki bölüm. Aa, burada dede var bir tane arkadaşlar. Dede bastonuyla bizi kovalayamıyorsun şimdi. <laughs> Şunları da aldık. Oy. Allah, dede bizi görmedi hayret.
Kaçın. Ayol oyunun uzmanı oldum ben herhalde yani. Ay dur görmedi. Bu ne, bir pantolon çaldık ya. Pantolon ne işimize yarayacak? Bunları okutsak yani iyi para etmez. Kaçtık. Hı? 3 yıldız yine her zamanki gibi. Uhu, harika. Uhu. Sıradaki bölüm neymiş bakalım. Arkadaşlar size bir komedi yapayım mı? Saat kaç? Saat kaçamaz. <laughs> Çok komik espri olmadı mı sizce de? Sizce nasıl bir espriydi? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Gireyim şuradan. Aa, bu kapı açılmıyor. Aa, anladım. Hem şuradaki kapı var ya, şuradaki kablonun ne işi? Bak basacak kapı açılıyor, gördünüz mü? İyi, iyi anladım değil mi? Yoksa öyle mi? Şimdi bu kapının açılmasını bekleyeceğiz. Tabii teyze gelip butona basarsa. Aa, bastı, tamam geçelim. Elektrik gitar.
Bob Favorino.
O gitar hıh. He, gitar şeymiş, değerliymiş galiba, öyle anladım. Woohoo! Hadi devam edelim arkadaşlar. Umarım video kayıt oluyordur. Kayıt olmazsa çok üzüleceğim. Bu arada arkadaşlar şu anda kanala katılanlar var mı? Tamam. Oy. Allah'ım şu kral. Aa hayır, orada bir şey var. Oy, görmedi bizi. Şuradan yok, burası da aynı. Hayır. Şuraya saklansak bizi görmezler herhalde. Geliyorum baba. Hayır, kaçın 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 kaçın. Şuraya gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk.
Ay bir şey unutmuşuz ya. Ya. Ya oradaki şeyi de alsaydım keşke ya. Ama alsaydım güvenlik yakalardı beni. Tamam arkadaşlar, şu bölümde oynayalım, videoyu kapatacağım. Patron... Aa, şurada altın dişi varmış, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın altın diş. Neyse. Vaktimizi boş yere harcamayalım. Woohoo! Hadi gidelim. Hop. Aldık. Bari mavi bir anahtar daha. Ben sanırım şurayı açacağız. Tamam aç. Aa, bir şey yaptım. Ne oldu? Aa, makineyi bozduk. Güvenliği oyalayabilmek için. Yuh. Oyun bu arada güzel olmuş. Efektleri falan çok iyi. Kamera bizi görmesin de. Zaten kamera şeyi ışığı gözüküyor ya arkadaşlar. O nedenle bizi görecek diye korktum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiş bulunmaktadır. Videoyu beğendiniz mi? Kanalı takip etmeyi unutmayın. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.